Şimdi akademide o zaman yabancı hoca yoktu. Yalnız biz buraya girdiğimiz zamanlar bizden önce Atatürk zamanında Türkiye'ye getir, ge-, Almanya'dan Türkiye'ye gelmiş olan hocalardan bizim bölüme de birçok hoca gelmiş. Tıpta, ondan sonra hukukta, mimaride birçok hoca gelmiş. Heykel. O, işte bunlardan bir tanesi de Profesör Sü, Normandiya gemisinin mimarı olarak adlandırmışlar. Bunu ben görmedim. Bizim arkadaşlardan, orta kısımda olan arkadaşlardan bir iki tanesi bu hocaya yetişmiş. Fakat bu Profesör Sü burada çok kısa bir süre kalmış ve buradan ayrılmış. Yalnız bu şeyde, akademide böyle bir bölümün kurulmasının öncüsü olduğu söyleniyor idi.